Yorumcusu Savaş Çorlu ile beraber Galatasaray'ın gündemi üzerine sohbetimize başlayalım. Savaş, nasılsın?
İyiyim Çiğdem, sen nasılsın? Günaydın, yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz Savaş. Tabii ki izleyenler, daha doğrusu taraftarlar Muslera'nın sözleşmesinin ayrıntılarını çok merak ediyorlar. Bugün 14.30'da 3 yıllık bir sözleşme imza atılıyor. Sen de çok yakından tabii ki süreci takip ettin. Nedir ayrıntıları sözleşmenin?
Şimdi Galatasaray taraftarları günlerdir ABD'ye gidecek bir takım haberler var. Çok sıkça konuşulmaya başlanmıştı. Bunun üzerine yönetim bir an önce hem camiayı hem teknik heyeti hem de Muslera'yı rahatlatmak adına bu imza aslında sezon sonuna doğru planlanıyordu. Biraz öne çekerek ve şampiyonluğa giden yolda Galatasaray'ın bir numaralı sorununu rafa kaldırmış oldu. Bugün benim de orada yer alacağım saat 14'te imza töreni olacak Türk Telekom Stadı'nda. İmzanın detayları nedir? Muslera bu işin imza için ne kadar fedakarlık yaptı? Herkesin herhalde şu anda bunu merak ediyordur, değil mi sevgili Çiğdem? Ben de
Evet, aynen. Rakamları merak ediyoruz.
onunla ilgili o zaman bugün kapı açıklaması yapmadan bir iki detay vereyim. İmza 2021, 2022, 2022, 2023, 2023, 2004 yılını kapsayacak şekilde 3 yıllık bir imza yeni sözleşme mukavelelenecek ve geçtiğimiz yıllar oranla bundan önceki sözleşmesini uzattığı zaman 3 milyon 575 bin euro alıyordu yıllık Muslera. Burada 1 milyon eurodan biraz daha yukarı indirime giderek 2 milyon 500 bin euro sabit ücretle beraber 3 yıllık yeni sözleşme imzalayacak. Muslera bundan sonraki kalan 3 yılda yeni sözleşmesinde 2,5 milyon euro yıllık garanti ücret alacak. Bir de bonusları var tabii ki bunun ama bonuslar çok küçük detaylar. O önemli değil. Fakat gerçek olan bir şey var ki 1 milyon euronun üzerinde bir indirim yapacak. Galatasaray'la efsaneleşti. Bundan sonraki kalan o 3 yıllık süreçte 43 maç oynaması halinde Turgay Şeren gibi, Metin Oktay gibi isimlerin de artık anılmaya başlayacak.
Kesinlikle.
Çünkü o 43 maç oynaması halinde onların da rekorunu egal etmiş olacak. Ama bir gerçek var. Galatasaray'ın gerçekten şu anda 2011'den yana bu tarafa kazanılan şampiyonluklarda oynadığı futbol başarılı kurtarışlarıyla ve Galatasaraylık duruşuyla şu an 11 yıldır Galatasaray'ın 2011'den bu tarafa herhangi bir disiplinsizliğine rastlanmadı Galatasaray'da. Dolayısıyla Galatasaray efsaneler arasında Muslera'nın adı artık anılacak. Bugün de bu imza töreninde kendisi de mutlaka bir şeyler söyleyecektir. Bir de 1 milyon euro gibi bir fedakarlık yaparak yeni imzada pandemi sürecinde de zaten yapmıştı gerekeni.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda Muslera yeniden gönüllerde kurmak demeyeceğim ama yeniden artık yeni fethi, yeni zaferler elde etmek için hazır bir Muslera'dan bahsediyoruz. Yıllıkta 1 milyon euro indirim yaparak tekrar ediyorum.
Hı hı.
Yıllık 2,5 milyon euro bedelle, yani yıllık 2,5 milyon eurodan imza atacak. Bugün de öğleden sonra zaten bunun kapı açıklaması gelecektir. 3 milyon 575 bin euro alan Muslera'nın yeni sezonda imzalayacağı yeni imzasıyla beraber 2,5 milyon eurodan imzayı atacak, tekrar etmek gerekirse.
Evet, senin de söylediğin gibi rakamlar hakikaten çarpıcı. 5 şampiyonluğa direkt katkısı var. Kazanılan kupalar vesaire, süre aldığı maçlar.
Tabii bundan sonrası için de beklentiler olacaktır. O 3 yıl tamamlandıktan sonra 3 yıl içerisinde takıma yine aynı katkıyı vermesi büyük ihtimalle bekleniyor. Sonrasında var mı bir planlama? Galatasaray'dan ayrılmayacak deniyor. Antrenör olarak devam edilecek şeklinde de görüşler, bilgiler var. Tabii sen daha hakimsin. Ne dersin?
Güzel, güzel soru. Güzel soru. Herkes de bunu merak ediyor. Bugün Muslera'nın yaşı 34. 3 yıl daha oynaması halinde, 3 yıl daha görev yapması halinde 37 yaşında olacak. Bana göre bu kadar kendine dikkat eden, özel yaşantısına dikkat eden, saha içindeki çalışmalarına ekstradan katkılar veren, özel antrenörle çalışan Muslera'nın 37 yaşından sonra belki böyle 1-2 yıllık daha sözleşme yapıp belki 40 yaşına kadar oynayabilecek bir Muslera'dan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Fizik olarak, mental olarak, saha içindeki duruş olarak, kendine ekstra özel hocalarla çalışmasını, bunların hepsini şey yaparsak, üst üste koyarsak, dolayısıyla 37 yaşında futbolu bırakacak olan bir Muslera mı yoksa bir iki sene daha oynar mı? Ben 39'a kadar oynayabileceğini düşünüyorum. Ama olmadı. 37 yaşından sonra yoruldum bırakacağım diyor. Bence yeri Galatasaray teknik heyetinin yeri olacağını, aynı Riera gibi, Hakan Balta gibi, Selçuk İnan gibi isimlere Fatih Terim ya da bundan sonraki hocalar her kim olursa olsun o tecrübelerini teknik adım olarak da sürdüreceğini çok net söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü artık Galatasaray, Muslera Galatasaray çocuğudur. Galatasaray'ın bir evladıdır. Galatasaray'ın efsanesidir. Dolayısıyla ben futbolu bıraktım gidiyorum demeyecektir. Taffarel gibi, nasıl ki geçmişte Taffarel'e Muslera'nın üzerinde çok büyük payı var. Muslera da kendisinden sonra gelecek olan kalecilerin yetişmesinde emeği olacaktır. Bu imza 3 yılla bitmez yani. Ya da bu aşk 3 yılla bitmez diyelim.
Evet.
Bunu çok net söyleyebilirim yani.
Şu an zaten an itibariyle değil mi? Yani en fazla süre alan Galatasaray'da yabancı oyuncu konumunda 3 yıllık bir süreçten daha bahsediyoruz. Sonrası için de sen hala kaleyi koruma ihtimali olabilir dedin. Peki şöyle bir detay da sorayım sana. Bundan sonra transfer edilecek hiçbir oyuncuya 2,5 milyon euronun üzerinde ödeme yapılmayacak mı? Yani taban olarak, tavan olarak bu fiyat mı belirlenmiş durumda? Çünkü böyle bir ayrıntı da gözüme çarptı bugün Sabah gazetesinde.
Bu yönetimin, mevcut yönetimin böyle bir düşüncesi var ama ekstra bir, eğer bir Falcao'ysanız, bir Gomis'seniz, yani Galatasaray'da dengeleri maça skor edecek o önemli bir oyuncuysanız bu olabilir. Ya da Muslera'dan sonra olacak, gelecek olan kaleci çok Avrupa'da üst düzey bir kaleciyse ki Galatasaray uzun yıllardır kaleci konusunda çok inceleyip sık dokur, çok nokta atışı yapar. Burada bazı esneme imkanları olabilir ama bundan sonraki süreç evet doğru 2,5 milyon euroyu geçmeyecek şekilde bir transfer politikası belirleyecek. Çünkü finansal fair play'den çıkacak olan Galatasaray'ın bundan sonraki süreçte harcayacağı para sadece Galatasaray değil tüm kulüpler için çok önemli. Ama Galatasaray evet 2,5 milyon euro bandını koydu. Bunda da takımın en iyi oyuncusu Muslera'ya örnek gösterecek. Takımın en iyi oyuncusu, en efsane oyuncusunun aldığı para 2,5 milyon euro diyecek ve gelen oyuncu da itiraz etmek şansı çok fazla kalmayacak. Çünkü bakacak karşısında Muslera var.
Ama bundan sonraki süreçte dediğim gibi çok ekstra bir oyuncu gelecekse, bu Falcao gibi bir yıldızsa o zaman belki bir esnemek olacak.
Evet.
Ama genel anlamda doğru 2,5 milyon euro bandını ortaya çok net konulacaktır Galatasaray'da bundan sonraki transfer sürecinde.
Hı hı. Şimdi Cuma günü sahasında Çaykur Rizespor'la oynayacaklar. Bir önceki mücadeleyi hatırla. Kayseri maçında ilk kez bir sistemi denemişti. 4-4-2 sistemi. Herhalde bundan da memnun kaldı hoca. Beklentiler yani bu sisteme devam edilecek Rize maçında. Hatta Feghouli de belki bu durumda kadroya dahil edilecek Emre Akbaba'nın yerine büyük ihtimalle. Biraz sen o beklentileri bize anlat.
Bugün Fotomaç Gazetesi'nde haberimde de yer verdim buna. Evet, çünkü geçtiğimiz hafta oynanan Kayserispor maçında 4-4-2 sistemde Emre Akbaba ile Emre Kılıç'ın çok kanatlardaki organizasyon konusunda eksik kaldığını gördük. Dolayısıyla o 4-4-2 sisteminde ilk yarıda baktığın zaman Yedlin ve Saracchi'nin ortalarıyla son haftaların inanılmaz bir orta seviyesinin yukarısına çıkıldı. Yani 21-22 tane çok isabetli orta yapılmıştı. Bu da gerçekten çok ciddi bir rakamdı. Ama orta yapanlara bakıyorsun iki tane bek oyuncusuydu.
Hı hı.
Dolayısıyla orada Emre Kılıç ve Emre Akbaba özellikle orta konusunda çok etkisiz kalmıştı. Fatih Hoca 4-4-2'ye devam edecek ama bu sefer bir tarafta Onyekuru, bir tarafta Feghouli olacak. İkisi de çok etkili.
Evet.
İkisinin de özellikleri farklı. Feghouli'nin bir özelliği daha var. Orada Galatasaray'da bir Arda görevi, 10 numara görevi de yapabilecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Dolayısıyla 4-4-2 sisteminde Onyekuru ve Feghouli'nin tıpkı Kayseri'de ikinci yarıda oyun ettikleri gibi, etki ettikleri gibi bu hafta milli ara öncesi Çaykur Rizespor maçında da Onyekuru ve Feghouli'yi ilk 11'de göreceğiz. Büyük ihtimalle Emre Kılıç'la da Emre Akbaba, iki tane Emre kulübede olacaktır. Ve Fatih Hoca'nın o 4-4-2 sisteminden de vazgeçeceğini düşünmüyorum. Fatih Hoca kolay kolay başladığı sistemden hemen vazgeçmez. Yani dolayısıyla bu hafta da 4-4-2 göreceğiz.
Hı hı.
Milli arada da bakılacak. Rakibe göre belki tekrar değişiklik yapılabilir ama ben bu hafta da 4-4-2 sistemiyle devam edeceğini, sonra diğer tıpkı Kayseri'de olduğu gibi o 5 oyuncu değişikliği için de farklı planlar olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet. Şimdi klasik bir soruyla devam edeyim. 8 haftalık bölümü biraz inceleyelim istersen. Galatasaray açısından bakıyorum çünkü şöyle.